Yatırımcı Fed faiz arttıracak mıdan Fed faiz indirecek mi dönemine doğru evriliyor. Piyasalar gerçekten de yeni döneme girdi. Önümüzdeki kısa vadede bizi neler bekliyor? Kriptoda, geleneksel piyasalarda, altında yukarı yönlü hareket devam edecek mi? Bunları konuşalım. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak 20.800 dolar civarında seyrediyor. Temel gelişmelerin desteği, piyasalarda beklentilerin revize edilmesiyle beraber o beklediğimiz yükseliş başladı. Bir kısmı tamamlandı. Fakat sadece kripto paralarda değil, geleneksel piyasalarda da bu pozitif havanın devam etmesini bekliyorum. Birazdan zaten temel gelişmelerle bunları detaylı bir şekilde konuşacağız. Teknik görünüme baktığımızda ise Bitcoin şu an bulunduğu bölgede eski direnç alanı olan 18.800-19.200 bandını destek edinmiş durumda. Yani burada 18.800 19.200 bu mor kutuyu koruduğumuz sürece kripto paralarda yukarı yönlü momentumun devamlılığını bekliyorum. Hatırlarsanız bu cümleyi en son 15.500 desteğiyle ilgili kuruyordum. O bölge korunduğu sürece 19.000 lira kadar hareket bekliyorum diyordum. Şimdi 19.000'li seviyeler destek konumunda ve korunduğu sürece yukarı yönlü hareketin devamlılığını beklerim. Dün Twitter üzerinden bir ara direnç alanı belirttim. Bitcoin için 21.400 bir ara direnç konumunda diye konuştuk. Bugün sabah saatlerinde de bu bölgeye doğru bir iğne atıldı. Fakat bu bölgenin üzerine geçemedi. Kısa vadeli pozisyon alanlar için güzel bir short imkanı da oluşturmuş oldu. Tabi bu bölgede short yönlü pozisyon almak riskli. İyi bir momentum var. Yukarı yönlü güzel bir hareket, güzel bir ivme var. O yüzden çok short yönlü pozisyonların üzerine değinmek istemiyorum. Sadece kısa vadede dirençleri belirtirken ilk denemelerde oradan red gelebileceğini de bilmeniz gerekiyor. Bunu sadece hatırlatabilirim. Ve ilk denemede de buradan red geldiğini görüyoruz. Şimdi RSI gibi oscillator grubuna ait olan indikatörlerin ana kuralları vardır. Yukarı yönlü sert hareketler geldiğinde bu indikatörlerin bir süre sonra soğuması gerekiyor. Mesela 4 saatlik bazda baktığımızda Bitcoin tarafında RSI indikatörünün şiştiğini fakat buradaki yatay hareketle beraber indikatörün de biraz geri çekildiğini görüyoruz. Günlük bazda baktığımızda ise henüz herhangi bir geri çekilme söz konusu değil. Bitcoin yukarı yönlü sert bir hareket sergiledi ve henüz burada sadece 2 mum dikildiği için bu büyük yükselişten sonra RSI tarafında da henüz bir soğuma yok. Böyle bir durumda ne beklenilir? Önünde bir direnç alanı var. 21.400 direnci var. Bunun altında Bitcoin yatay bir hareket sergilerse günlük bazda Bu RSI tarafında da bir soğumaya neden olur ve sonrasında önünde yeni bir alan açılır RSI'nin. Veya aşağı yönlü bir düzeltme gelirse yine RSI'de aşağı yönlü bir düzeltme gelir. Yani 21.400 ile 19.000'li seviyeler arasında Bitcoin'de bu indikatörlerin soğuması için bir alan var. Bu bölgede yaşanacak olan düzeltme hareketleri benim trendle ilgili düşüncemi değiştirmez. Ya bu fake bir yükselişti, artık hemen geri geliyoruz diye bir fikre kapılmam. 19.000'li seviyeler korunduğu sürece de yaşanacak olan herhangi bir düzeltmeyi burada indikatörlerin, teknik verilerin soğuması adına yaşanmış bir düzeltme olarak görürüm. 21.400 yukarı yönlü kırılırsa, bu direnç alanı yukarı yönlü kırıldıktan sonra ise Bitcoin'de 24.000'li seviyelere kadar herhangi bir direnç alanı söz konusu değil. 24.000'li seviyeler Bitcoin tarafında direnç konumunda olacaktır ve bu bölgelere kadar hızlı bir şekilde hareketin gelmesi mümkün. Şimdi mesela teknik analizcilerin de gözünden bakalım olaya. Eğer Bitcoin burada 21.400'ü kırmadan bir konsolidasyon hareketi sergilerse bu burada bir boğa bayrağı yapısının da oluşmasına neden olur. Bu boğa bayrağının yapısı da 24.000'leri gösterir. Ha daha kısa vadeli zaman dilimine baktığımızda, mesela 1 saatlik grafiğe baktığımızda şunu da görüyoruz. Günlük bazda üzerine değindiğim soğuma olayı var ya, o aslında 1 saatlik grafikte zaten yaşanmış. Bakın 1 saatlik grafikte Bitcoin yukarı gitmiş, RSI şişmiş. Şiştikten sonra bir konsolidasyon hareketi, yani yatay yönlü bir hareket söz konusu. Bu yatay yönlü harekette yaşandığı sürece RSI aşağı yönlü düzeltmesini yapmış. Yani genel durumu şöyle özetleyebilirim. 21.400 altında yaşanacak olan konsolidasyonlar güç toplama hareketi olarak yorumlanır. 21.400 yukarı yönlü kırılırsa bu sefer 21.400 kendisi bir desteğe dönüşür ve 24.000'lere kadar hızlı bir hareket yaşanır. Tüm bu pozitif beklentimin tamamını da Bitcoin'de 19.000'li seviyelerin korunmasına bağlıyorum. Bu bölge üzerinde kaldığımız sürece indikatörler şişmişmiş, işte fake bir yükselişmiş, oymuş buymuş, bunları düşünmeden yukarı yönlü momentumun, ivmenin devamlılığını beklerim. İlk direnç alanında 21.400, o sert, bu tarz sert mumların gelip gelmeyeceğini belirleyecek olan bölge de 21.400. Bölge yukarı yönlü geçildiğinde keza dönüp dolaşıp geçileceğini düşünüyorum. Yine sert mumlar gelecektir diye tahmin ediyorum. Yaşanan yükselişler sadece kripto paralara özel değil, geleneksel piyasalarda da güzel hareketler var. Örneğin S&P buradaki trendi yukarı yönlü kırmak için zorluyor. Pozisyonlara baktığımızda şunu da görüyoruz. Eğer S&P'de 4000'li seviye yukarı yönlü kırılırsa bu yeni bir gamma exposure'ı tetikler. Yani yatırımcının 4000 üzerinde pozitif yönlü pozisyonlar almasına neden olur. Böyle bir durumda da S&P'de 4250'li seviyelere kadar yeni mumlar, sert hareketler görme ihtimalimiz artar. Bu yüzden 4000'li alanı takip etmek gerekiyor. S&P'de 4000'in kırılımı ve üzerinde gelecek olan kalıcılık hem S&P'yi en azından %5 yukarı taşır hem de bu kripto paraları pozitif yönde etkiler. Bitcoin'de örneğin direnç alanının kırılımına neden olur. Bu yüzden geleneksel piyasalarda takip ediyoruz. Ana destek alanı 3735, ara destek alanı ise kırmış olduğu bu trend desteği nereden geçiyorsa orası S&P için şu anda destek alanı. Dolar endeksine baktığımızda erime devam ediyor. Dolar endeksi 101.1'li destek seviyesine kadar neredeyse gevşedi. Bu alana kadar da hareketin devam etmesini bekliyorum ben. 101.1 aşağı yönlü kırılırsa bu sefer dolar endeksinde 97'li seviyeler gündeme gelecektir. Genel olarak tüm piyasalarda yükseliş havası hakim. Çünkü Fed'in uyguladığı agresif hamlelerin dönemi bitti. 75 baz puanlar bitti. 50 baz puan uygulandı son toplantıda ve önümüzdeki toplantıda %90 ihtimalle 25 baz puanlık bir beklenti var. Böyle bir ortamdayken de dolar endeksi zayıflıyor. Çünkü dolar global bazda güçlendiği o devasa dönemi geride bıraktı. Bundan sonra artık Fed'in duracağı, uyguladığı hamlelerin sonuçlarını göreceği, bekleyeceği bir döneme giriyoruz. Yatırımcı eskiden faiz artışları uygulanacak mı diye bekliyordu. Önümüzdeki süreçte 3-4 ay sonra artık yatırımcı faiz indirimi gelecek mi diye düşünmeye başlayacak. İşte faiz artışları piyasaları nasıl aşağı yönlü çektiyse faiz indirimi beklentileri de piyasaları yukarı yönlü taşıyacak. Bu yüzden piyasalar tamamen yeni bir döneme girdi dostlar. Uzun süredir bu konunun üzerine aslında değiniyorduk. Şöyle düşüncelerimi belirtiyordum. Resesyon öncesinde Fed'in pivotuna dair anormal fiyatlamalar görmemiz mümkün. Yatırımcı çünkü direkt şunu düşünecek. Enflasyon düşüyor. Düştüğü ortamda Fed pivot yapar. Direkt faiz indirimine başlar. Üzerine bir de işsizlik oranları fırlayacak. Daha fırlamadı o. Fırladığında yatırımcı daha da pozitif bir havaya kapılacak. Fakat Fed ilk etapta faiz indirimini beklendiği gibi uygulamayacak. Resesyon beklenenden daha sert gelecek. İşte o dönemde piyasalar yine durgun bir döneme girecek. Fakat bunu henüz yaşamamıza bir süre var. O yüzden şimdilik pozitif beklentimi korumaya devam ediyorum. Henüz işsizlik fırlamadı. Henüz enflasyon çok sert düşmedi. Henüz sıfır faiz fiyatlaması yapmadık. Piyasalar şu anda önümüzdeki toplantıda 25 baz puanın fiyatlamasını yapıyor. Ama biz önümüzdeki süreçte 0 baz puanında fiyatlamasını yapacağız. Sonrasında belki yaşanmasa dahi, ilk etapta yaşanmasa dahi faiz indiriminin fiyatlamasını yapacağız. Bunların hepsi üzerine bir de işsizliğin fırlaması piyasalarda en azından önümüzdeki bu kısa vadeli periyotta pozitif havanın devam etmesine neden olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi bunların hepsinin yanı sıra altın tarafına da bakmamız gerekiyor. Altında da çünkü yukarı yönlü çok güzel hareketler var. Buradaki direnç alanına kadar geldi. Altında daha da kısa vadeli zaman dilimine baktığımızda bunu net şekilde görüyoruz. 1920'li seviyenin burada direnç alanı olduğunu konuştuk. Şimdi bu bölgenin altında fakat bu bölgenin üzerine atıp kalıcılık sağladığı zaman altında da yukarı yönlü momentumun devamlılığını bekleyeceğim. Buradaki direnç alanı büyük bir önem arz ediyor. Önümüzdeki süreçte mesela Bitcoin'de nasıl önümüzdeki direnç kırılacak diye tahmin ediyorsam altında da bu direnç alanı kırılacaktır diye tahmin ediyorum. Bu yıl içerisinde ons altında rekor seviyeleri görmemiz gayet olağan. Ben göreceğimizi düşünüyorum. Mesela Fed'in geçmiş dönemlerdeki faiz artış grafiğini altın fiyatıyla kıyasladığımızda da şunu net bir şekilde görüyoruz. Fed faiz artışlarını bitirdikten sonra altında genelde yukarı yönlü bir ivme gelmiş. Bu tesadüf değil çünkü Fed'in agresif faiz artışları ABD ekonomisini resesyona sürüklüyor. Resesyon dönemlerinin de en gözde oyuncuları finansal piyasalarda altın ve gümüş gibi ürünler olmuştur. O yüzden altın tarafında bu yıl piyasalarda ne yaşanırsa yaşansın küçük düzeltmeler olsa da pozitif trendin genel anlamda devam edeceğini düşünüyorum. Yeni yıla girdiğimizden beri hem Twitter'da hem videolarda bunu defalarca tekrarlıyorum. Bu yıl içerisinde altının ve gümüşün portföylerde bulundurulması bana göre sağlıklı olacaktır. Dediğim gibi umarım hem kriptoda hem de bu tarafta o hareketleri görmeye devam ederiz. Dostlar, hatırlarsanız geçtiğimiz dönemlerde size bir formülden bahsediyordum. PCE datası ve Fed faizi arasında olan kıyaslamaya değiniyorduk. Ne zaman ki Fed faizi PCE enflasyonunun üzerine çıkacak, işte o dönem Fed'in artık döneceğine doğru evrileceğiz. Yani Fed'in dönmesine yaklaşacağız diye konuşuyorduk. Son gelen PCE verisi %5.5 oldu. Önümüzdeki günlerde yeni bir veri açıklanacak. Fed faizi de şu an 4.5 civarında ve önümüzdeki toplantıda bir 25 baz puan daha bekleniliyor. Böyle bir ortamda PCE önümüzdeki aylarda düşmeye devam edecek ve Fed faizinin altına inecek. Eğer böyle bir durum varsa hem resesyonu bekliyoruz hem PCE'nin Fed faizinin altına indiği bir dönemden bahsediyoruz. Giderek yavaş yavaş Fed'in mevcut rotasından cayacağı, global terimlerle pivot yapacağı döneme doğru yaklaşıyoruz. Bu dönem yaşanacak. Öncesinde resesyon gelecek. Evet, resesyonun gelmesini bekliyoruz. Fakat o resesyon gelene kadar piyasalarda pozitif yönde fiyatlamalar devam edecek. O resesyon geldiğinde beklenenden daha sert gelecek. Geldiğinde beklenenden daha sert bir pivot yaşanacak.
Bunların hepsini piyasalarda yaşanacağını düşünüyorum. Bu yılla ilgili bir projeksiyonum vardı. Yıl güzel başladı, projeksiyonuma uygun başladı. Eğer böyle devam ederse güzel bir trade senesi olacağını da düşünüyorum. Umuyorum ki dediğim gibi herkes için bereketli güzel bir yıl geçirmiş oluruz. Genel anlamda tüm piyasalarla ilgili pozitif hava devam ediyor ve umuyorum ki bu hava önümüzdeki kısa vadeli periyotta yine devam edecektir. Ta ki resesyon gerçek anlamda gelene kadar, geldikten sonra zaten yeni değerlendirmeler yapacağız. Bugünlük bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.